Her yıl Temmuz sonuyla Ağustos başı arasındaki zaman diliminde etkili olan Eyyam-ı Bahur sıcaklarının etkisiyle termometreler Aydın'da 39, İzmir, Denizli ve Manisa'da 38 dereceyi gösterdi. Sıcaklığın yanı sıra yüksek nemin etkili olduğu bu kentlerde öğleden sonra sokak ve caddelerin boş kaldığı gözlendi. Nem oranının kent merkezinde %35, Kuşadası'nda nem %44 ve Didim'de %42 olarak ölçüldüğü Aydın'da sokağa çıkmak zorunda kalanlar zor anlar yaşadı. Parklardaki ağaç gölgelerinde dinlenen bazı kişiler su içerek serinlemeye çalıştı. Öte yandan kentin geleneksel lezzetlerinden olan ve sıcak havalarda yoğun tüketilen kar helvası tezgahlarda yoğun ilgi görüyor.
Bu sizin. Kaşık alın.
Kar helvası satıcısı Ali Rıza Canbaz satışlarının çok iyi gittiğini belirtti.
Ali abi işten var sonra.
Vatandaşlardan Sevilay Gündoğdu ise 60 yaşında ilk kez bu kadar bunaltıcı sıcaklarla karşılaştığını söyledi.
Vallahi 60 yaşındayım. Ben Aydın'ı hiç bu kadar sıcak görmemiştim.
Yani söylenecek hiçbir şey yok. Aşırı sıcak. Ölüyoruz. Yani havaları kısma derecemiz olsa kısacağız. Havalar soğusun artık.
Sıcaklık nedeniyle İzmir'de de kent merkezinde ana cadde ve sokaklarda sakinlik gözlendi. Normalde yoğun kalabalıkların görüldüğü Konak Meydanı, Cumhuriyet Meydanı, Kordon ve Karşıyaka'da özellikle öğleden sonra insan sayısının azaldığı görüldü. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre yarın hava sıcaklığının Aydın'da 42, Manisa'da 43, Denizli'de 42, İzmir'de 36 derece olması, nem oranının ise İzmir'de %63, Aydın'da %54, Manisa'da %52, Denizli'de ise %40'a ulaşması bekleniyor.